Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün yirmi beş Ağustos Perşembe, Saratoga Amerika yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar yine dokuz koşuluk programlarımıza devam ediyoruz. Bugün biraz erken yayınlıyorum. Ee, saatler şu anda görüyorsunuz on beş otuzu gösteriyor. E, tabii yarışlara bayağı bir e, saat var. Kaç saat var? Yine dört beş saat vakit var. Arkadaşlar programı ben biraz geniş tuttum. Biraz değil, bayağı geniş tuttum. Çünkü sebebine gelirsek e, en az bugün en azından söyleyeyim hani bir on beş safkanın yarıştan çıkacağı garantisi var. Onu söyleyeyim. Yani on dört olur mu? Onu bir şey diyemem. on dört olduğu zaman <laughs> yorum yazmasın arkadaşlar. Ama en azından bir on üç on beş safkan kesinlikle yarıştan çıkacak. O yüzden belki daha da fazla olabilir. Pist değişikliği de olabilir. Çünkü dün pistler değişti biliyorsunuz. Ee, o yüzden e, benim şu anda yaptığım program tamamen çime odaklı. Bazı arada kumcular da araya e, yerleştirdim. Çünkü onların da çim performansı var diye. O yüzden yani sadece kumda başarılı diye söylemedim. Ama o yüzden çıkan eğer zaten programlar çimden kuma alınırsa zaten bu yazdıklarımın hemen hemen çoğu da yarıştan çıkar büyük ihtimalle. Ha, koşanlar olursa onlar şanslıdır, yine yazın ama e, yanlarına ilave e, edersiniz duruma göre arkadaşlar. Yani o yüzden baktığın zaman ilk şablonu gördüğün zaman o bu ne <laughs> dedi, dedi demeyin. Çünkü programı hayli bir geniş tuttum ama e, yapacak bir şey yok. Çünkü ne olacağını bilmiyorum. Yani çıkanlar mı olur, çıkmaz mı olur? E, ama programda en az on beş tane çıkacak var. Çünkü e, program e, kayıtları biraz kalabalık arkadaşlar. Neyse gelelim yarınki programımıza. Yani bu akşamki programımıza. E, yarın artık Allah nasip nereden geleceksek. E, en azından dün akşam sondaki on beşi tek verdim. Güzel bulduk ama işte beşinci ayaktaki e, ikinci altılı için üç at verdim ama orada da biraz at yazılmasından yanaydım. E, onu tarif ettim. Tutan arkadaşlar en azından olmuştur büyük ihtimalle. E, tutan arkadaşlar hayırlı olsun. En azından güzel bir ikramiye de verdi. E, en azından kanalımızı takip edenlere e, elimizden geldiğince e, böyle güzel e, imkanlar yaratabiliyorsam, eğer bu çorbada bir tuzumuz varsa ne mutlu bize arkadaşlar. Ben sadece sizden bir kanala üyelik istiyorum. Artık e, öteki şeyleri isteyemiyorum <laughs> çünkü öteki şeyleri söylediğim zaman farklı yerlere giriyoruz maalesef. Neyse yapacak bir şey yok. Ee, bazı arkadaşlar çok konuşuyorsun diyor ama e, konuşacağız abi. Allah bizlere konuşmamız için e, yaratmış. Konuşmadan olmaz arkadaşlar. Gelelim programımıza. Günün üçüncü koşusundan itibaren başlıyoruz. Birinci ve ikinci koşunun şablonunda yer alıyor zaten. E, saatler yirmi bir on beşi gösterirken şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin yedi yüz metre çim koşusuyla ilk startımızı verelim ve bir ve on üç nolu safkanların ekürü olduğunu görüyoruz. Tabi burada en azından bir tane safkan çıkacak. O kafada garanti, onu belirteyim. E, Tabii ki önceliğimiz oranlara bakacağız ama oranların bazılarında açık, bazılarında açık değil. O yüzden e, açık olanlara idare edeceğiz artık. Şansımıza belki program anında da e, bazı çim yarışları açılabilir. O yüzden e, şimdiden yine pes etmeyeceğiz. E, devam edeceğiz. Burada oranlar yok. Hemen programımıza geçelim. Evet, yedili piyasa üçlü ganyan ayağımızda benim ilk sıralama altı nolu City Joe Louis. Bir İngiliz menşeli bir safkan, bir Kingman temsilcisi, yine orijin olarak dört dörtlük. Annede bir Montejur'dan gelme iyi bir orijin. O halde Rosario start alıyor ve Chad Brown arasında ve safkanın genel durumu oldukça da iyi gözüküyor ve şu anda haklı olarak bana göre favori olması gereken isim. dört nolu Royal Spirit bir Inton Bishop temsilcisi Irad Ortiz Junior start alıyor ama sıfır sıfırlarını aldı ama bu safkan iyi yerlerde bu yarışta farklı koşmasını bekliyorum. Zaten iyi bir grupta start alan bir isimdi. Daha sonra yedi nolu Mercy bir Noble Mission temsilcisi Luis Saez'e start alan safkanda dört yarış koştu ve başarılı bir grafik çiziyor. on üç nolu Assiduosli, artık nasıl okunuyorsa, bir nolu safkanla ekürü olan bu Lope de Vega temsilcisi orijin olarak oldukça etkili. Eğer koşması halinde bana göre bayağı şanslı gözüküyor. Kendrick Carmacho ile üç nolu Icarus bir Aragoy temsilcisi. Anneden de bir Tapit, yani orijin olarak da güzel. Manuel Franco ile start alacak olan bir isim. Yine benim ön plana çıkan isim. Bir de on iki nolu Mus Bilao bir partner temsilcisi, gerçekten iyi bir orijin. Bu partnerler çok etkili isimler veriyor. O halde Rosario'da çok sürpriz çıkan bir isim. Gerçi yüzde üçlük bir oynanma oranı var ama ben kesinlikle böyle oran bin lira vermiş, beş yüz lira vermiş, bir lira vermiş. İnanın ben oranlara bakmıyorum. Çünkü bana göre at koşar. Oran koşmaz arkadaşlar. Bazı, tamam, haklı olarak <laughs> bazı arkadaşlar oranlara odaklı. Onlar da gelme ihtimali oluyor tabii ki. E, yine herkesin bir prensibi var. Onu devam etmekte fayda var. altı, dört, yedi, on üç, üç, on iki benim öncelikli olarak şans verdiğim isim. Ama şurada benim dikkatimi çeken bir isim var. Hadi burada arada söyleyeyim bunu. on bir nolu Creo. Bir Frosted temsilcisi, anneden de bir Gonves. Orijin olarak iyi. Jockey belli değil şu anda gözüküyor ama e, bu safkanın performansı kumda arkadaşlar. Bakın eğer bu yarış kuma alınırsa bana göre on bir nolu safkan direkt ilk yazılacak isim, kazanmaya da çok yakın gördüğüm isim. Ama tabii diğer safkanların yok mu? Var arkadaşlar. Ama böyle bir durum olmasa halde on biri de ilave edebilirsiniz. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağı. Maiden iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışı ve sekiz safkanın yer almış olduğu koşunun bakalım oranları buranın var zaten. Evet, buradaki oranı altı nolu safkan bir pardon iki lira yirmi beş kuruş, yedi nolu safkan üç lira, beş nolu safkan dört lira, sekiz nolu safkan altı buçuk lira, dört nolu safkan sekiz lira ve üç nolu safkan da yedi lira orana sahip. Programımıza geçelim. Evet, zor bir koşu, kolay bir yarış değil. yedi nolu İya bir Golden Set temsilcisi Jose Ortiz'e start alan safkanın koşmuş olduğu ilk yarışındaki güzel ikinciliğiyle bana göre de kazanmaya çok yakın gördüğüm isim. Bayağı da yüksek bir A G F var şu anda Türkiye'de. beş nolu Secret Thunder bir Boldoro temsilcisi.
Luis Saez'e start alıyor. İlk kez start alacak olmasına rağmen bayağı etkili bir safkan görüntüsüne ve galoplarında çok güzel dereceli işlere sahip. Bence kesinlikle ihmal etmemek lazım. altı nolu Royal Moyer bir Practical Joker temsilcisi Irad Ortiz Junior start alıyor ve Todd Pletcher'ın arasından her ne kadar ilk iki yarışında beklenen yarışları yapmamış olsa da bugün farklı koşmasını beklediğim isimler arasında uygun bir grupta start alıyor. Bir de üç nolu Warman Road bir Unified temsilcisi Kendrick Carmocho'da ilk kez start alacak olmasına rağmen ünlü antrenör Rob Atlas'ın antrenör ettiği bir safkan. Bence buraya da dahil edebiliriz. yedi beş altı üç benim öncelikli olarak şanslı gördüğüm isim. Ama bir safkanda varsa yerimiz sekiz nolu Star Attitude olacak bir Pine Road Line temsilcisi Javier Castellano ile. yedi beş altı üç daha sonra sekiz on safkan. Günün beşinci koşusu şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin sekiz yüz metre kum yarışı ve sekiz safkan da yer almış olduğu bu koşuda ben sekiz nolu Loka, pardon nereye bakıyoruz? Yani beşinci koşu tamam doğru yerdeyiz. Ee, direkt bir programa <laughs> daldık. Ben hemen oranlara dalayım ilk önce. beşinci koşuya bakalım arkadaşlar. Bir, hayır burada ilginç bir şey oldu da ona bakıyorum. Evet arkadaşlar beşinci koşunun e, oranları şu şekilde. beş nolu safkan üç lira, sekiz nolu safkan iki yetmiş beş, üç buçuk lira o civarda geziyor. yedi nolu safkan beş lira, iki nolu safkan dört lira, bir nolu safkan dört lira, üç nolu safkan beş lira, dört nolu safkan on iki lira, son sırada altı nolu safkan da yirmi lira oranına sahip. Evet gördüğünüz gibi oranlar hemen hemen burada kaç safkan? bir, iki, üç, dört, beş, altı, ilk altı saydığım safkanlar neredeyse favori olma durumunda. Yani hepsi de bana göre favori gözüküyor şu anda. Zor bir koşu, zor bir yarış. Ama ben burada sekiz nolu Locally Owned bir Distort Hammer temsilcisi Javier Castellano ile start alacak olan bir isim. En azından koşmuş olduğu yarışlara göre bana göre bu grubu geçmesi en yakın isim. Ben biraz e, dünkü gibi risk alacağım ama ya, dünkü gibi değil, her zaman <laughs> benim gördüğüm bu. Ben sekiz nolu safkanın kazanmasını bekliyorum Javier Castellano ile. O yüzden benim bugünkü bankom olacak bu safkan arkadaşlar. sekiz on safkan Javier Castellano ile benim banko olarak önereceğim isim. Günün altıncı koşusuna geldik. Şartlı dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin iki bin dört yüz metrelik uzun mesafeli bir çim yarışı ve sekiz safkanın yer almış olduğu koşunun bakalım oranlar var mı? Yine umudumuzu yitirmeyelim. Her zaman her an her şey olabilir. Evet bakın oranlar açılmış. En azından bu güzel. sekiz on safkan bir elli beş orana sahip. yedi on safkan dört lira, iki on safkan dört buçuk lira, dört on safkan yedi lira, bir on safkan sekiz buçuk lira ve üç on safkan da dokuz liralık orana sahip. Evet programımıza geldik. Günün altıncı koşu sekiz nolu Rocky Sky Rock Off Gilbert temsilcisi Irad Ortiz Junior start alıyor ve oldukça iyi bir orijin ve iyi bir ekipte Chad Brown arasından bence bu safkan da kazanmaya çok yakın gördüğüm isim, en azından performansı da oldukça iyi gözüküyor. Benim bugün küçük ve risk sevenler için alternatif de olsa bir banko adayım sekiz nolu Rocky Sky olacak Irad Ortiz Junior'la. Ama rakip arıyorum derseniz de yedi nolu Light Star.
Bu See the Stars gerçekten şampiyon bir safkanın tayı. Joel Rosario'la en azından bir yarış görme avantajına sahip bu safkan da iyi gruplardan start alan bir isim. Bir de dört nolu Good Meowseri. Smart Jonas temsilcisi John Velazquez'e start alacak olan bir isim de son yarışını bu mesafede kazanan bir isim. O yüzden e, bu mesafeyi seven ismi de biz de severiz. O yüzden rakip olarak önerebiliriz. Yani önce sekiz, daha sonra yedi ve dört nolu safkanı. Günün yedinci koşusuna geldik. Evet, şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin dokuz yüz metre çim koşusuna. Ve buraya baktığım zaman on altı safkan arasında koşacak olan bir yarışta e, tabii çok sık çıkan safkanlar olacak. En azından e, burada kaç tane? Kafadan bir kere dört tane safkan çıkacak arkadaşlar. Hemen bu safkanların e, yedinci koşunun oranlarına bir bakalım. Oranlar nasıl arkadaşlar? Belki burası da açılmış olabilir. Bu açıldıysa o da açılmıştır herhalde. Neyse. Arkadaşlar maalesef buranın da oranları yok. Vallahi birisini açıyorlar, birisini açmıyorlar. Çok ilginç bir olay. yedinci koşuda benim sıralama şekli. Ben biraz kalabalık tuttum çünkü burada çok sayıda safkanlar çıkacak. Sizler de ona göre değerlendirirsiniz. yedi nolu The Grey Wizard. Bir Caravaggio temsilcisi John Velazquez'e start alacak olan safkan. E, bu yılki iki yarışında da güzel bir performansı var. Ben biraz birinciliğe yakın gördüğüm isim oldu bu safkan. yedi nolu safkan. bir nolu James Jones, bir Mora Rated temsilcisi Flavian Prat'la start alacak olan safkan da yine performans olarak iyi gözüken isim ve iyi gruplarda start alan bir isim. Daha sonra aşağılardan on beş nolu Orchestration. Bir Flutter temsilcisi Irad Ortiz Junior start alıyor ve safkanın genel görüntüsü oldukça iyi ve şu anda Türkiye'de A G F konumunda olan bir isim. on altı nolu Tiwanaku, bir Tapit temsilcisi Kendrick Carmacho'lu start alacak olan bu safkanın da performansı oldukça iyi ve şanssızlığı biraz yedeklerde kalmış olması ama safkan genel durumu oldukça iyi, kesinlikle ihmale gelmez. on üç nolu Saranak, bir Fransız menşeli safkan Glenex temsilcisi Jose Ortiz'de ve yine güzel performansı sahip. yüzde üçlük gibi bayağı da ciddi bir sürpriz olan bir safkan. Ben kesinlikle önlerde şanslı görüyorum on üç nolu safkanı. üç nolu Dancing with the Stars, bir War Dancer temsilcisi Luis Saez'de yine performansıyla formda gözüken isim. Bir de on bir nolu Carlon, bir King Band temsilcisi anneden Dubawi, yani oldukça etkili olacak ama biraz geri planda kalmış bu isim. Bakın Irad Ortiz burada da kayıtlı, buraya da kayıtlı. E, ama bu safkan e, neden e, biraz geri planda olmasını söyleyeyim. Bu safkan genelde Colonel Dawes bizim e, daha belki yorumlarda yaptığımız yerde start alıyor. Orası da yaptığı için de büyük ihtimalle biraz gözden uzak gibi gözüküyor ama bu safkan kalite, yani orijin olarak süper. Kesinlikle ihmal etmeyin. on bir on safkanda. yedi bir on beş on altı on üç üç on bir benim bu koşudaki sıralama. Tabi burada benim yazdıklarımdan da bazıları çıkabilir. Ee, ona göre değerlendirmek. Günün sekizinci koşusu meydan dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışı ve sekiz safkanın da yer almış olduğu koşunun hemen oranlarına bakalım.
Evet, beş on safkan iki lira, yedi on safkan iki yirmi beş, dört on safkan burada üç buçuk lira veren var, altı lira veren var. sekiz on safkan altı lira, iki on safkan on lira, üç on safkan da on lira oranına sahip. Evet, sekiz safkanın yer almış olduğu koşuda dört nolu Luther Prayer, bir Into Mischief temsilcisi Flavian Prat'la start alacak olan bu safkan bir Chad Brown arasından ilk kez start alıyor ama kesinlikle bence ihmal edilmemesi gereken bir isim. Orijin olarak da çok iyi ve bayağı da pahalı satın alınan bir safkan, onu da belirteyim. iki nolu Alessia, bir Jesse Dream temsilcisi Javier Castellano ile ilk yarışında güzel üçüncülük, biraz sürpriz konumda sanki. Ama bu safkan bence e, önlerde şanslı, orijin olarak da iyi. yedi nolu Liquid Provider, bir Connect temsilcisi Rat Ortucu'yla koşmuş olduğu tek yarıştaki ikinciliği gayet iyi. İyi bir grupta ikincilik elde etti. Bir de tabii ki burada A G F'de ön plana çıkan beş nolu T Z in the Sky. Bir Sky Kingdom temsilcisi o halde Rosario'la yine güzel ikinciliğiyle şanslı gördüğüm isim. dört iki yedi beş bu dört tay biraz ön planda ama sekiz nolu Precursory ve üç nolu Miss Solveig'de bu ayakta biraz daha genişletmek isteyenlere önereceğim isim. Zor bir koşu. Çok denk safkanlar var çünkü. O yüzden önce dört iki yedi beş, daha sonra sekiz ve üç nolu safkanlar. Günün son koşusuna geldik. Bir açık yarışımız var. Risk Average Stakes. Dişilere ait üç yaşlı İngilizlerin bin altı yüz metre çim koşusu ve on bir safkanın yer almış olduğu koşuda altı ve dokuz nolu safkanlarda ekür arkadaşlar. Bakalım belki bu oran açılmış olabilir. Bir değerlendirmekte fayda var arkadaşlar. Evet, bu oranlar açılmış. Evet, bu önemli koşunun oranları üç nolu safkan üç lira, beş nolu safkan üç buçuk lira, altı nolu safkan beş buçuk lira, yedi nolu safkan yedi lira, on bir nolu safkan sekiz lira, on nolu safkan dokuz lira, dört dokuz nolu safkanlar on lira, bir ve iki nolu safkanlar on iki lira ve sekiz nolu safkan on dört lira orana sahip. Evet, oranlardan da gördüğümüz gibi bana göre burası tam karakolluk bir yarış yani. üç nolu'dan ta sekiz nolu safkana yani hepsi kazanır da gözüküyor oranlar açısından söylüyorum. Tabii bendeki çalışmalara göre e, benim ön planda çıkan isimler önce on bir nolu Wonka, The Twilight kendi temsilcisi Junior Alvarado start alan safkan performansı biraz daha bende ön plana çıkan isim oldu. dokuz nolu Fate in Humanity, bir Love de Pega temsilcisi ekürü avantajına sahip. Her iki ekürü de hazır. E, ben bu ekürüyü biraz daha ön plana gördüğüm için Manuel Franco start alıyor ve Chad Brown arasından ilk yarışındaki birinciliği gayet tatminkar. İyi bir grupta iyi bir birincilik ve mesafede çok yakın, derece olarak da iyi. üç nolu Schemes, bir İngiliz menşeli bir safkan ama ünlü bir Frankel tayı. Frankel ünlü tayı diyorum çünkü Frankel yarış hayatı boyunca hiç geçilmedi arkadaşlar. En azından benim de en azından bir üç yarışını seyretme imkanı buldum çünkü bu safkanı. Hem de dört yaşındayken mi dörtlük, dörtlüğü bittikten sonra işte yarış hayatını bıraktılar. Çünkü adamlar öyle iş gerçekten bizimki gibi on yaşına koşturmuyorlar, hemen aygırlığa çevirdiler. İş orada abi.
Olay bu yani. Bizde koş sekiz yaşına dokuz yaşına ne zaman baktım verim düştü, ondan sonra ver aygırlığa gitsin. Orada öyle çalışmıyor işte. Sistem ondan ondan sonra biz Türk atçılığı nerede yanlış yaptık <laughs> diyoruz yani. Ama yapan da bizim uygulayan arkadaşlar var. Atçılar var. Oradan en azından bilgi alanı yetiştirenler var. En azından bizim atçılıkta bayağı iyi ilerleme var. Ama inşallah dünya çapında iyi oluruz. Neyse üç nolu safkanı söyledik. Bir de beş nolu Canisi var tabii ki. Bir point of entry temsilcisi Javier Castellano ile güzel bir performansı var. üç yarış koşup iki tane birincilik, bir ikincilik bana göre kesinlikle mükemmel ve şu anda A G F'de de favori. on bir dokuz üç beş önereceğim. Benim bu koşu için önerdiğim isimler arkadaşlar. Hemen şablonumuza bakalım. Birinci koşu dört beş iki altı üç. İkinci koşu on dört on beş on bir on beş sekiz on üç altı. Burayı biraz kalabalık tuttum ama e, burada on üç on dört on beş nolu safkanlar yedek arkadaşlar. Yani çıkma ihtimali yüksek olanlar ama dediğim gibi yarışlar değişebiliyor, pistler değişebiliyor. O yüzden hep bakarsınız buradan iki tane safkan da kalabilir, bir tane safkan da kalabilir. Yani e, bunu da söyleyeyim. Üçüncü koşu altı dört yedi on üç üç on iki, daha sonra on bir. Dördüncü koşu yedi beş altı üç, daha sonra sekiz. Beşinci koşu sekiz tek, altıncı koşu sekiz alternatif bir banko adayım. yedi dört rakip isimlere. Yedinci koşu yedi bir on beş on altı on üç üç on bir. Burada da on üç on beş on altı safkanları yedek. Sekizinci koşu dört iki yedi beş, daha sonra sekiz üç. Son koşu on bir dokuz üç beş arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.